Hepinize merhaba arkadaşlar. En son son on altıda kalmıştık FIFA'da. Ana ekranı göstermedim. Canım istemedi göstermeyi. Animasyon izlemeyelim. Çünkü çok yavaş geçiyor. Size izletmek istemedim. Lan hadi. Heh. Şimdi Messi Danimarka'ya karşıyız, kolay. Of. Güzel ama hep aynı golü atıyorum ya. Ya faul mü var ya? Ver lan topu. Verinsenize oğlum. Ya illa atmak zorunda mıyım? Ben atmak istemiyorum. Evet. Martinez gidiyor. Martinez. Hepsini çalım manyağı ediyor. Martinez. Martinez. Altın eldiveni kazanan kaleci Martinez. Martinez atıyor. Martinez'e iki gol, en az iki gol attıracağım bu maç. Attıramaz, attıramazsam da canım sağ olsun, ne yapayım. Hadi bakalım gidiyoruz. Hepsini çalım manyağı edeceğim. Geldi. Vurdu ve gol. Evet. Martinez'e iki gol attırıyoruz. Hop. Gel lan gel gel. Sen nereye gidiyorsun? Evet. Martinez gidiyor. Martinez. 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 Aa! Hayır Martinez. Martinez gitme oğlum, nereye gidiyorsun? Kaçma, gel buraya. Evet, Martinez üçüncü golünü atıyor. Oh yeah. Lan oyun niye kasıyor? Oyun kasma. Kasma oyun. Allah belanı oyun. Acun abi de orada. Acun abi al o topu. Helal, Acun abi müdahale etti ama top bizde kalmadı. Hop. Acun abi atsın. Acun abi. Acun abi nerede? Acun abiye verin. Ne oldu? Devre arası.
Acun abi atamadı bir tane. Bu sefer Acun, Acun abiye attıracağım. Vay, demek ki şekil şükül ha. Vay. Gel lan gel. Acun abi neredesin? La Acun abi nerede? Ha doğru, kale değişmişti değil mi? Doğru. Ben diğer kaleye gidiyorum. Evet, faul bizde. Abi ben Acun abiye attıracağım ya. Acun abi. Lan çık. Acun abi neredesin? Acun abi şu mu lan? Şu. Yok bu Molina. Neyse ne yapalım. Martinez atsın gene. Hoppa Martinez. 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 Martinez geliyor. Martinez. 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 Oh yeah. Yeah.
Sen ne yapıyorsun lan?
Video çekiyorum. Videoya selam söyle.
Evet, evet.
<laughs> Videoya selam.
Gelecek mi dışarı?
Kapıyı, hayır, kapıyı kapat.
Hadi Alper gel. Biz gidelim, boş ver bunu.
Kapıyı kapat. Neyse bir tane de Messi atsın. Hep Martinez attı.
Haydi gidelim.
Evet. Lan. Aa Acun abi orada. Acun abi al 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 al. Hayır Acun abi. Heh, Acun abi. Acun abi koş. Acun abi doksan artı bir de atar mısın? Ya hocam bitirme tam Acun abiye attıracaktık ya. Üf, Acun abiye attıramayacak mıyız biz ya? Hakkımız yok mu bizim? Ya bak kapıyı kapat dedim, kapıyı kapatmamış. elli kere kapıyı kapat dedim şuna ya. Üf. Ya hadi be sen de. Ya.
Evet, Hollanda'ya karşı iki maçlık video. Çeyrek final. Yarın da iki maçlık video gelecek. Ve yarınki iki, gelebilir mi aslında bilmiyorum pek ama yarın. Yarın video gelirse iki maçlık video olacak. Ve final olacak. Finalde de kupayı kazanacağız işte, ne yapalım. Hadi lan hadi hadi. Evet, açıldı. Ben kestim orayı. Siz sıkılmayın diye. Bu arada Hollanda'nın formasını ben çok seviyorum ya. Van Dijk biraz zor. Geçebiliriz Van Dijk'ı. Zor biraz. Martinez geçer misin lan Van Dijk'ı? Geçersen helal olsun. Hayır. Oh, kaçırdı. Kaçırdı. It's a hard night. It's a hard night. Şöyle bir şey yapayım mı? <laughs> Troll. Troll. Trollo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 l. Trollolololololololol. Trollolol. Oo, Van Dijk harbi bayağı zor. Hayır. Hayır, çekme. Koş. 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 Aa! Ucundan sıyırdı var ya. Bu arada maçı kaybetmek istemiyorum abi. Hollanda biraz güçlü. Ne yapıyorsunuz lan? It's a hard night. <laughs> Aa! Lan Messi ne yapıyorsun? Ver lan topu. Van Dijk zor. Ama böyle atarız. Evet, bir bir. Ben çok gol atmak istemiyorum bu maç ya. An- antrenman maçı gibi bir şey olsun ya. Antrenman falan yapayım. Evet. Şu garantiyi alalım da bari. İki tane atalım. Öyle yaparız. It's a hard night. Baby. Evet. Antrenman yapacağız. Trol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 .
O baştaki troll çok iyiydi ya. Evet, antrenmana başlıyoruz beyler. Paslaşma antrenmanı. Paslaşma. Evet, ilk yarı bitiyor. Antrenman yapmaya devam ediyoruz beyler. Tamam mı? Önce bir topu alın da. Hayır, hayır, hayır. Aa! Lan! Lan hayır, sakın, sakın! Sakın vurma! O, o <laughs> niye pas verdi lan orada? De Jong. Hayır, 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 hayır. Ah. Lan oğlum. Ödüm patladı lan. Tek pas. Tek pas yapamıyor la bunlar. Oğlum niye tek pas yapmıyoruz? Dur, uzaktan yapınca yapıyor. Antrenmana başlıyoruz. Neyse, sıkıldım ya. Şş, Romero koş. Bu da hiç koşamıyor ki lan. Hop. Angel Di Maria. Evet, üç bir. Birleştirirseniz ne olacağını biliyorsunuz ama ben söylemeyeyim. üç ile biri birleştirirseniz tabi biliyorsunuz ne olduğunu. Benim bunu söylemem gerek yok kesin. Siz anladınız. Martinez uzaktan bir tane çakar mı? Ay! Üst direk. Aa, gördünüz mü üst direk? Dur dur. O izleyebiliyoruz mu onu ya? İzleyemiyoruz mu onu? O çok iyiydi ya. Abi. Aa. Çok fena direkt. Önemli anlar yok mu ya?
Evet. Evet, burada maç bitiyor. İki maçımızı da yaptık. Şuradan görevleri de alalım, öyle bitirelim. Ya abi bu telefon niye bu kadar kötü? Ya hadi be, hadi hadi hadi. Ya sen görevine ben. Ya ne yapayım lan? Ya bak sürekli görev veriyor. Lan verme verme. Lan verme. Bak ya. Neyse. Çok sinirlendim. Hepinize diyorum ki buradan bay bay ama çok sinirli bir şekilde diyorum bunu. Hadi bay bay.